Herkese merhaba. Bulaşık bile çıkarmayacak nefis bir yemeğim var. Mis gibiden çok pratik fırında tavuk yemeği. Çok lezzetli ve çok, e, kolay bir yemek. Öncelikle onu söyleyeyim. Şu şekilde doğramanız gerekiyor sadece tüm malzemeleri. Ve böyle bulaşık çıkarmıyor, elinizi hiç oyalamıyor. beş dakikada yapıp fırına atabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Tavukları iri iri doğruyoruz. Aynı irilikte çarliston biber, kırmızı biber, soğan, patates, domatesi de doğruyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve doğradıktan sonra üzerine sıvı yağ ya da zeytinyağı gezdiriyoruz. Burada yağ miktarını biraz arttırabilirsiniz de böyle suyuna banmalık bir yemek olsun, böyle birazcık daha, e, lezzetli olsun istiyorsanız yapabilirsiniz. Ama böyle biraz diyet yapıyorsanız, e, fırında, e, yapacağınız yemekte yağı azaltıp tavuğu da kalça değil, e, göğüs etinden seçebilirsiniz. Bu da bir tavsiye sadece. Hangisini isterseniz, ama kalça lezzetli olacaktır, onu söyleyeyim. Sonra baharatları koyuyoruz. Dilediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Ben ne kullandım? Karabiber, kırmızı biber, kekik, e, tuz, kimyon, e, bunları kullandım ama siz arzu ediyorsanız başka şeyler de ekleyebilirsiniz. Sarımsak çok yakışacaktır. Bunları ekledikten sonra çok iyi karıştırmanız lazım. Burası çok önemli. Hem baharatların eşit dağılması hem de yağın eşit dağılması için iyice karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi başka bir kabın içerisinde değil, pişireceğimiz kabın içerisinde yapıyoruz bunu. Sonra, e, bunu yaptıktan sonra tabii ki içine su koyacağız ki iyi pişsin. Suyu sos gibi hazırlayacağız. Salçanın içerisine bir, bir buçuk su bardağı suyu koyun. Salçayı ezdirin. Birazcık daha su miktarını arttırabilirsiniz. Dediğim gibi o böyle sulu gibi olsun diye. Ama ben böyle birazcık daha kebabımsı olsun istediğim için su miktarını daha az tuttum. Ee, sonra üzerine döküyoruz salçalı suyu. Yeniden karıştırıyoruz. Üzerine yağlı kağıtla kapatıyoruz ve önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında yaklaşık kırk beş elli dakika pişiriyoruz. Şimdi fırından fırına pişme süresi değişir. Fırından çıkarıp kırk dakikanın sonunda tavuğun patatesin tadına bakın. Pişmişse eğer tamamdır ama eğer pişmemişse bir süre daha pişirmeniz gerekebilir. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.